Merhaba sevgili Onur Akbaş YouTube channel takipçileri. Bu videoda piller hakkında konuşacağız. Telefonumuzun pillerini nasıl şarj edelim, bu konu hakkında konuşacağız. Ama bugüne kadar izlediğiniz tüm pil videolarını unutun. Çünkü bu bambaşka olacak. Ben şahsen pil konusuna kafayı takmış bir psikopat olarak yıllardır pili nasıl verimli kullanırım, nasıl uzun ömürlü kullanırımı düşünüp kafayı patlatan birisi olarak daha geçen hafta pil kullanım alışkanlıklarımı değiştirdim. Videonun sonunda bundan bahsedeceğim. O yüzden bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ve hatta arkadaşlarınıza da paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi pil konusunu çok soruyorsunuz. Mac'le ilgili video çekmiştim. Mac'in pilini nasıl kullanırız diye. Bu biraz ondan farklı. Telefonların pilini nasıl kullanırız kısmı biraz farklı. Çünkü telefonu sürekli pilde kullanmamız gerekiyor ve gerçekten pili çok önemli. Hani pili bittiği zaman tat vermemeye başlıyor biliyorsunuz. Lityum iyon bataryalar hakkında kısa bir bilgi verip geçeceğim. Şimdi bu bataryaların sevmediği bazı konular var. Bunlardan birincisi sıcaklık. Abi batarya sıcaklığı sevmiyor asla. İkincisi nem. Neme yapacak bir şeyimiz yok. Zaten hem piller zaten neme karşı dayanıklı üretiliyor hem de hani bu telefonlar da artık neme toza karşı dayanıklı olduğu için bizi çok ilgilendirmiyor. Hem ne yapacaksın? Yani Antalya'dan kalkıp Kırşehir'e taşınacak değilsin. O yüzden nem konusunu geçiyorum. Ve tabii bir de şarj düzeni var. Yani ne zaman şarjdan çekeceğiz, ne zaman şarja takacağız? Hemen o konuya gireyim. Bu piller aslında böyle 70-80 aralığında çalışmayı seviyorlar. Ne %100 olmayı ne %0 olmayı çok sevmiyorlar. Buna dayanıklılar ama pek sevdikleri şeyler değil. Mesela Tesla otomobillerin kapasitesi atıyorum 700 kilometredir ama siz arabanın sadece 600 kilometrelik kısmını kullanabilirsiniz. Araç kendini ne %100 şarj eder ne de bitti ben gidemiyorum dediği zaman aslında bitmiş olur. Pilin içinde hala pil vardır. Çünkü pilin en pahalı olduğu, en değerli olduğu yer şu an elektrikli otomobiller. Dolayısıyla orada pile çok iyi bakmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla şarj için yani söylenebilecek şey şu aslında. Şarjı bu telefon zaten uyarı veriyor. %20 oldu. %20 olduğu anda şarja tak, %20'nin altına düşürme. %100 olunca da çekeceksin tabii. Bir de şu var zaten. Bu şarj programını zaten yazılım kendisi hallediyor. Biliyorsunuz hızlı şarj takıyorsun telefonu, bir anda 50'ye geliyor, sonra yavaşlıyor yavaşlıyor, 90'dan 100'e bir saatte geliyor falan. Hani bunun nedeni pilin işte ömrünü uzatmak. Hem pil çok ısınıyor işte, sürekli şarj deşarj durumundan da yıprandığı için yavaş yavaş şarj ediyor ilerledikçe. Dolayısıyla aslında hızlı şarj da pil sağlığını önemli ölçüde düşüren bir teknoloji. Fakat yani ihtiyacımız var buna. Dolayısıyla bazı şeylerden işte ödün vermek gerek. Bu da pilin sağlığı oluyor. Zaman bizim için daha önemli olduğu için. Dolayısıyla pilimizi %20'nin altına düşürmemekte fayda var. Bu arada bütün cihazlar için geçerli bu. %20'nin altına düşürmemek bizim elimizde ama %100'ün üstüne çıkmasın diye 80'de de çekilmez. Akşam takın, sabah çekin. Ona yapacak bir şey yok. Bu arada mesela iPhone'larda var biliyorum, Android'lerde var mı bilmiyorum. Akıllı pil sağlığı özelliği var. Siz takıyorsunuz. Diyor ki bu adam her gün saat 6.30'da uyanıp şarjdan çekiyor. O zaman ne yapıyor? Gecenin bir yarısı şarjı durduruyor saat 2'de.
%80'e geliyor, 85'e, 90'a geliyor, durduruyor. Sonra sen saat 6.30'da çekeceğini bildiği için 5'te tekrar şarj ediyor. Dolayısıyla aslında yine orada yazılım bunu kontrol ediyor. Çok düşünmeniz gereken bir durum değil. Ama %20'nin altına düşürmemek sizin elinizde. Bu önemli bir şey. Birinci artımız bu. İkincisi, şunu soruyorsunuz. Abi işte telefonu şarj ederken kullanmak doğru mu? Ya tabii ki değil. Niye değil? Çünkü ısınacaktır. Hem bir taraftan şarj olmaya çalışıyor. Hem bir taraftan kullandığın için ısınıyor. Pil zaten şarj olurken ısınıyor. Dolayısıyla doğru bir şey değil. Fakat işiniz varsa kullanın tabii ki. Onda yapacak bir şey yok. Ama bunu soruyorsanız hep. Bu arada bir pilin en kötü senaryo, ya bir pili, telefonun pilini en kötü kullanmanın senaryosunu söylüyorum. Ben bunu geçmişte yaptım. Abi arabaya bindin, Bodrum'a gidiyorsun. Navigasyon açık, burada duruyor. Güneşin alnında, araba camının altında hamam gibi yanıyor telefon, böyle kor olmuş seviyede. Bir de şarjı bitmesin diye şarjı takıyorsun. Yani ölümlük bir şey. Tam bir işkence. İşte telefonun pili nasıl kötü kullanılır? Tam da böyle kötü kullanılır. Biz mesela arkadaşla şey yapıyorduk. Kaloriferin önüne koyuyorsun. Bu sefer telefon buz gibi oluyor. Telefonu bir çekiyorsun, buharlaşıyor falan. O da çok kötü bir şey. Yani sıcaklığın ideali ne soğuk ne sıcak olacak. Dolayısıyla bu tarz kullanımlardan kaçınıyorsunuz. Yani telefon ısınıyorsa o kullanım şekli yanlıştır. Dolayısıyla kullanmayı bırakıp telefonu şarja bırakmanızı tavsiye ediyorum. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Hızlı şarj konusuna gelecek olsak, mesela bu telefonun içinden şarj adaptörü çıkmadığı için bir adaptör alacaksın. Hızlı mı alayım, normal yavaş mı alayım vesaire düşünebilirsiniz. Benim tavsiyem hızlı şarj adaptörü almanız. Ben de mesela Spigen var, onunla şarj ediyorum. Fakat iPhone 11'i nasıl kullanıyordum? O zaman da vardı hızlı şarj adaptörüm ama kullanmıyordum. Akşam yatarken 5 wattla takıyordum. Abi yavaş yavaş şarj ediyor. Isınma yok, yüklenme yok. Anladınız mı? Voltaj fazla değil, düşük. Yavaş yavaş ağır ağır 3 saat 5 saat şarj oluyordu ama ben zaten uyuyorum. En güzel kullanıma da örnek budur. Abi akşam yatarken telefonunu şarja takarsın, %20 olmadan 5 wattla koyarsın. Sabaha kadar yavaş yavaş kendisi sakin sakin şarj olur. En iyi kullanım senaryosu bu. Bunu söyleyeyim yani pil sağlığı için en iyi kullanım senaryosu bu. Hızlı şarj aleti aldığınız zaman da zaten telefon hızlı bir şekilde şarj oluyor. Sonra yavaşlıyor. Yavaş yavaş şarj etmeye devam ediyor. Yani kendisine mümkün mertebe zarar vermemeye çalışıyor. Ama yine de hızlı şarj normal şarja göre biraz daha pile zarar veriyor. Onda yapacak bir şey yok. Şarj aleti demişken şarj aleti çok önemli. Yani mutlaka lisanslı bir şarj aleti almanızı tavsiye ederim. İşte illa Apple'dan gidip Samsung'dan almanıza gerek yok. Alırsanız iyi olur. Yani kafanız rahat eder. Ama bir taraftan işte Belkin var, işte Spigen var, Anker var. Bunlar lisanslı üreten firmalar. Bunlardan telefonunuza uygun olanı, işte Qualcomm'sa Qualcomm, Apple'sa Apple, Samsung'sa Samsung şarj uyumlu, yani şarj teknolojisi uyumlu bir şarj aleti alıp işinizi görebilirsiniz. Bunda hiç sorun yok. Bir de pil konusu var. Pilim bitti, değiştireceğim. Biliyorum piller biraz pahalı, o yüzden kaçınıyorsunuz. Ama ben telefonunuzun markası neyse servise götürün, servis değiştirsin derim. Orijinal batarya kullanmak çok önemli. Gerçekten yani Allah korusun ama valla evinizden barkınızdan olabilirsiniz. Bir gün şarjdayken siz de yokken ne bileyim yatağın üstünde bir yerde bırakıyorsunuz. Allah korusun yangın çıkarabilir. Çok önemli bir konu ki Orijinaller bile bazen patlıyor, çatlıyor, yanıyor, duyuyoruz. O yüzden pili değiştirecekseniz pil de çok önemli. Mümkün mertebe orijinal pilleri kullanmaya çalışın. O konuda şaşmayın derim ama biliyorum pahalı, yapacak bir şey yok. Şimdi hayatımıza bir de kablosuz şarj girdi. Kablosuz şarj olayı biliyorum çok konforlu. Diyelim ofistesin. Koyuyorsun abi masaya, telefon şarj oluyor, çok konforlu evet, ama kablosuz şarj da pilin ömrünü düşüren bir teknoloji. Çünkü kablosuz şarjın kendisi zaten ısınan bir teknoloji. Pilin hemen arkasında ısınan bir şey var. Bir taraftan şarj olurken pil de ısınıyor. Dolayısıyla aslında pil ömrünü, pil sağlığını düşüren bir şey. Kablosuz şarj, özellikle bir de hızlı kablosuz şarjsa yani gerçekten ısınıyor. Ben kablosuz şarjı açıkçası özel bir ihtiyacınız yoksa pek tavsiye etmiyorum. Hani otomobilde falan iyi oluyor. Koyuyorsun, bir taraftan bağlanıyor, bir taraftan şarj oluyor. Yani bilginiz olsun. Eğer kablosuz şarj çok elzem bir şey değilse, hani gece uyurken komodinin üstüne koyayım da yatayım, böyle bir konforum olsun diyorsan tavsiye etmem. Tak şarja, yavaş yavaş şarj olsun. Kablosuz şarj telefonun pilini gereksiz yere öldüren bir şey. Bunu da söylemiş olayım ama konforlu bir şey. Konfor alanı duyulması gereken yerde kullanılabilir. Otomobil güzel bir örnek bunun için. Onun dışında ben kablosuz şarjı çok tavsiye etmiyorum. Hem pahalı da bir şey. Boş verin, hiç gerek yok yani, alayım masanın üstüne koyayım diye düşünüyorsanız kablosuz şarj da pile zarar veren bir şey. Şimdi şuraya kadar bütün pil sağlığı ile ilgili konulara değindim. Değinmediğim varsa yazarsınız. Ama ben başta da dedim ya, pil kullanım alışkanlığımı ben değiştirdim diye. Çünkü pil sağlığı bir yere kadar, biraz da akıl sağlığı. Çünkü bunu düşünerek ömür geçmiyor arkadaşım. Yani tamam, bütçesi var, pahalı bilmem ne, uzun kullanalım düşünüyoruz ama gerçekten ya ben niye bunu sürekli düşüneceğim ki? Ay pilimi bu. Ben gerçekten psikopata bağlamış durumdaydım bir ara. Bakıyorum yüzde kaç olmuş, ha şimdi takayım falan. Böyle yaşanmaz yani. Bunu boş verin. Artı başka bir durum daha var. Özellikle bazen sizin de aklınıza geliyordur. Geçen yıl mesela acı bir olay oldu. İzmir'de deprem oldu. İnsanlar göçük altında kaldı. Bu tarz durumlarda sizin de aklınıza geliyordur. Yani ulan telefon önemli bir şey. Bunun pili bitmemesi lazım. Acil birini araman gerekiyor. Bitmemesi lazım. Bu Türkiye burası. Yani kaçırılabilirsin. Bilmem ne olabilir. Kaybolabilirsin. Göçükte kalabilirsin. O olur, bu olur. Yani gerçekten telefon elimiz ayağımız her zaman yanımızda. Dolayısıyla ben telefonların artık pilinin bitmesinin çok mantıksız olduğunu düşünüyorum. Mümkünse ben şunu yapmaya başladım. İş yerimde kullanıyorum. Bakın %50'ye düşmüş. Bu %20'dir ya kırmızı alarmı. Ben bunu 50 gibi düşünüyorum. 50'ye düştüğümü takıyorum. Ara sıra masamın üstüne takıyorum yani. %100 olmasını beklemiyorum. Çekiyorum. İşte bir yere gider gittim geldim takıyorum. Ay dursun. Sonra konuşurken çıkarıyorum. Öyle kalıyor. Yani 50 ile 100 arasında kullanmaya çalışıyorum bu aralar. Düşünmüyorum. Sadece arada aklıma geldiğinde şarja takıyorum. Şarjı 80 bile olsa takıyorum. Zaten %50'nin üzerinde 80'lerde 90'larda zaten telefon kendini yavaş şarj ediyor. Hızlı şarjı devreye sokmuyor. Hem yavaş yavaş şarj oluyor hem de sizi yarı yolda bırakmayacak şekilde cebinizde dolu oluyor. Ben artık kullanım alışkanlığımı tamamen bu yönde değiştirdim. Telefon dediği şeyin şarjı bitmemeli diye karar verdim kendime. Bu şekilde şarjı kaçmış diye bakmıyorum. Aklıma geldiği zaman takıyorum şarjı. Hatta düşük wattlı bir kablosuz şarj başta önermemiştim kablosuz şarj ama böyle bir kullanımda kablosuz şarjda düşük wattlı bir kablosuz şarjda iş görebilir. Hani çalışıyorken masada falan koyarsın, daha konforlu olur.
Isıtmayacak şekilde düşük de olursa sorun olmaz diye düşünüyorum. Benden size tavsiye budur arkadaşlar. Pili kafaya takmayın. Bırakın bitsin yani. Hani parası batsın. Boş verin. Sizin sağlığınız daha önemli. Aynı zamanda dediğim için çok çok ummadığımız anlarda lazım olan bir cihaz bu. O yüzden bence pilini bitirmeye çalışmayın. %20'ye düşünce takarım demeyin. Aklınıza gelmişken takın. Hiç sorun değil. Böylesi bizim için daha sağlıklı diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.